Sizlerle birlikte Sonic'leri bulacağız abi. Sonic'leri bulacağız, evet. Bugün sizlerle birlikte Sonic olacağız abi. Nasıl olacağız? Sonic'leri bulacağız. Lan Slender Sonic var. Abi oyunun süper bir tane sesi var. Ama kısmak zorundayım kendi sesimi duyun diye. Aa. Bakın mesela bir tane Sonic burada. Yes. Şimdi hayat Sonic. Sonic'lere şuradan bakıyoruz bu arada. Bakın şuradan bakıyoruz. Evet. Sonic. Sonic'im burada. Aldım. Oo, dostum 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 çok özledim dostum. Aa, burada bir tane daha Sonic var. Dun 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 dun. Du du dun. Dun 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 dun. Du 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 dun. Abi çok eğlenceliymiş böyle lan. <laughs> Among Us Sonic aldım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Dırrrr. Aha. Burada bir tane. Üf, Kristal Sonic. Abi bir sürü Sonic var. Merhaba, ben Kristal Sonic. Tamam. Ha. Burada bir tane daha Sonic. Uf, Unicorn Sonic. Bakayım ben. Vay be, Unicorn Sonic oldu. Hmm. Bir sürü Sonic var etrafta. Nereye gitsem Sonic buluyorum. Dun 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 dun. Batıyorum, yardım edin. Batıyorum, yardım edin. Ana. Şeytan Sonic mi? Bakayım. Ay, bir sürü Sonic var. Suda. Ha, tamam. Aldı zaten. Başka Sonic bulamam. Hı. Şurada bir tane Sonic vardı. İçimden bir tane ses. Evet abi, Among Us Sonic dedi ki bana buradan git dedi. Ben de gidiyorum. <laughs> Evet. Among Us hızlı. Hmm, hadi hadi hadi. Çık çık. Ana. Bu ne? Burada bir tane Sonic var. Ama var mı? Yok. Aa, dur. Sonic, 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 Sonic. Daha fazla Sonic videosunun gelmesi için abone bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, oo, oo. Evet. Ben içimden bir ses orada Sonic var diyor. Ama çıkamıyorum ki. Buldum neresi çıkacağımı. Ne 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 ne. Hadi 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 hadi. Burada Sonic yok, şurada var. Aa, ne Sonic? Dur alamadım. Alacağım. Alacağım alacağım. Aa, of aramadım. Alacağım. Uf, altın Sonic mi? Hemen bakalım, hemen hemen bakmam lazım. Altın Sonic. Abi altın Sonic oldum. Nan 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 nan. Valla bence çok, çok güzel Sonic. Ya. Kankiler. Kankiler beni tutar mısınız? Ana. Uf, Sonic. Na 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 na. Yok buraya çıkamayacağım. Hugi. Hugi Wugi Sonic. Hugi Wugi Sonic. Bakayım bir. Evet, tamam. Burada Sonic var mı abi? Burada Sonic yok. Aha. Aha o, o dur dur. Orada polis Sonic mi var? Polis Sonic mi var? Bakayım mı? Polis Sonic. Doğru tahmin etmişim. Nerede? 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 Aa burada. Polis Sonic oldu. Bu ne lan?
Heh. Bu da hırsız Sonic herhalde. Nerede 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 nerede? Ee, nerede? Ha burada. Buyurun. Hırsız Sonic doğru tahmin etmişim, elde bir şey var. Ben hırsızlık yapma bir sanayım. Teleport var. Teleport ne? Aa, ışınlanabiliyoruz adalara. Heh. Hırsızlık yapan bir Sonic var burada. Na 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 hop blink. <laughs> Onun bu çok hızlı. Alıştım ama ilk başta Sonic'i alınca çok hızlı çok hızlı bu diyor, endişe ediyorum. Ya yine düştüm ya. Bu ne? Ana burası nere la? La o, o, iki kere zıplama varmış lan oyunda. Boşu boşuna bir kere zıplıyormuş. Aa, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hop iki kere zıplamam. Hop. Hırsız Sonic geliyor. Açı açı. Oğlum iki kere zıplayarak gideyim ya. Aptal kafam benim. Bakın şöyle gideceğiz. İki yere zıplar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani benim aptal kafam işte. İki kere zıplamadı ama. Lan vallahi iki kere zıplamadı. Hatta şimdi <laughs> adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm. Abi zor yapmışlar. Kolay sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Oğlum bu Sonic'leri kontrol etmek çok zor. Çok hızlılar. Ha tamam. Kolaymış ya. Zor değilmiş arkadaşlar. Az önceki sözümü geri alıyorum. <clears throat> Oo vay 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 hoppa. Bu ne? Get. Look, Lucky Sonic. Lucky ne demek arkadaşlar? <laughs> Lucky Sonic. Evet, Lucky Sonic olduk arkadaşlar. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Buradan oraya atlar mıyım? Bence atlarım. Uf. Nerede? Sun Sonic. Uf, şuna bak. Aa, az önce bir tane Sonic vardı. O, o, o da böyle Sun Sonic'ti. Evet. Hadi hop. Hadi hop. Aa, aa, aa. Sakin ol. Hop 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 hop. Olmuyor. Çıkamıyorum. Aa, şurada Sonic var ama çıkmam lazım.
Hadi. Aa, çıktım. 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 Sonic. Bu Sonic mi? Hayır. Şurada Sonic var diyor bana kadar. Lan. Şurada Sonic var herhalde. Onun Sonic yokmuş ki lan. Tamam. Atladım. Ne ya? Hop. <laughs> Buradan oraya atlar mıyım? Bence atlayamam. Bir dakika, bu ne? Ha, bu uf. Ha, zengin Sonic herhalde. Mafya Sonic yok. Mafya Sonic. Nerede bizim mafyamış? Aa, mafya. Bence buradan oraya atlarım. Ha. Güzel. Hop hop hop. Yok. Ben niye boş boşuna atladım ya? <laughs> Şimdi süper bir giriş geliyor. Yok, gelmiyor. Aa, oğlum Sonic var zannettim, adam varmış. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.